Son yıllarda artan bir hastalıktan ve bundan kurtulmak için, korunmak için neler yapabiliriz sorusunun cevabıyla videomuza başlayalım. Önemsemediğimiz bazı şeyler sağlığımızı hızlı bir şekilde bozmakta. 2022 yılında yayınlanan verilere göre Türkiye'de yaklaşık 96.200'ü erkek, 67.200'ü de kadın olmak üzere her sene 163.400 kişi kansere yakalanmaktadır. Kanser çağımızın tehlikeli hastalıklar arasında üst sıralarda yer almaktadır. Karaciğer kanserine dair uyarıda bulunan uzmanlar erken teşhisin oldukça önemli olduğunu vurgulayıp 3 belirtiye dikkat çekiyor. Evet, bu videomuzda bu belirtileri korunmak için yapacaklarımızın anlatıldığı bilgileri içermektedir. Yine bu belirtiler varsa bir uzmana başvurmanızın ilk yapmanız gereken konu olduğunun altını çizerek videomuza başlıyoruz. Evet, karaciğer kanseri nedir? Karaciğer kanseri hayati bir organ olan karaciğerde kötü huylu dokuların tümöre dönüşerek çoğalmasından kaynaklı olarak ortaya çıkan bir kanser türü. Karaciğerin kendi hücrelerinden kaynaklanan kötü huylu tümörlere primer karaciğer kanseri adı verilmektedir. Karaciğerin kendi hücrelerinden çıktığı için karaciğer hücreli karsinom adıyla anılmaktadır. Kişinin karaciğeri sağlıklıysa bu kanser türüne yakalanma riski çok düşüktür. Özellikle karaciğer hastalığı olanlar, karaciğeri yapısal bozukluğa uğrayan bireyler karaciğer kanseri riski altındadır. Bu hastalığın erken teşhisi çok önemli. Esas tedavi kanserli dokunun çıkarılması. Karaciğer hasta olduğu ve fonksiyon olarak kişinin kendisine ancak yettiği için karaciğerde sadece tümörlü bölümün çıkartılması oldukça zor. Karaciğer nakli, karaciğer kanseri hastaları için önemli bir tedavi yöntemi olarak öne çıkmaktadır. Evet, karaciğer hastalığı günümüzde tıp biliminin gündeminde bulunan, üzerine sayısız bilimsel çalışmaların yapıldığı ve toplumda oldukça sık görülen ciddi sağlık sorunlarının başında gelir. Etkilediği doku ve organa göre isimlendirilen kanser hastalığında türüne göre klinik seyir ve hastalığın şiddeti değişiklik gösterebilir. Günümüzde sık görülen kanser türlerinden biri de karaciğer kanseri. Evet, karaciğer kanserini şöyle kısaca biraz daha genişletmek istiyoruz. Karaciğer kanseri vücudun hayati organlarından, karaciğere ait dokulardan kaynaklanan, sürekli bölünerek kitle oluşturmaya meyilli, kötü huylu tümör dokularının oluşmasıyla sonuçlanan kanser türünü ifade eder. Karaciğer dokusu yapısı gereği karın içinde çevre dokularla yakın ilişkide olan, iyi kanlanan ve çeşitli biyokimyasal özellikleri bünyesinde barındıran nitelikli bir doku olduğu için karaciğer kanseri de bu niteliklere göre diğer kanser türlerinden önemli ölçüde ayrılan özelliklere sahip.
Karaciğer, vücut için çok sayıda hayati fonksiyona sahip önemli bir iç organdır. Başlıca görevler arasında kanda bulunan sayısız miktardaki molekülün ve maddenin metabolizmasının sürdürülmesi, vücut dokularının ihtiyaç duyduğu çeşitli protein veya maddelerin üretilerek kan dolaşımına sunulması, vücut için toksik maddelerin zararsız hale getirilerek vücuttan uzaklaştırılması, sindirimde önemli görevleri olan safra salgısının üretilmesi sayılabilir. Karaciğer dokusu içinde meydana gelen kötü huylu tümör dokuları nedeniyle karaciğerin bahsedilen fonksiyonlarında aksamalar oluşabilir ve ciddi sağlık problemleri ortaya çıkabilir. Peki karaciğer kanseri neden olur? Kanser hücreleri kaynaklandırdıkları dokuların kanserojen adı verilen ve hücrelerin genetik fonksiyonlarında değişimlere yol açan etkenlere maruz kalmaları sonucunda sınırsız şekilde bölünme ve kitle oluşturma yetisi kazanması sonucu ortaya çıkar. Kanser dokuları sürekli çoğalmalarının yanında kan damarlarıyla etkileşim kurarak vücudun başka dokularına da taşınabilir ve yeni kanser kitlelerinin oluşmasına neden olur. Metastaz adı verilen bu süreç sonucunda vücudu meydana getiren doku ve organların fonksiyonlarının bozulması sonucunda yaşamı tehdit eden problemler ortaya çıkar. Karaciğer dokusu oldukça iyi kanlandığı için karaciğer dokusunda ortaya çıkan kanser dokuları karaciğeri oluşturan dokulardan kaynaklanabileceği gibi farklı dokulardan köken alan kanser hücrelerinin metastaz yapması sonucu gelişen yabancı dokulara ait kanser dokularında oluşabilir. Yapılan çalışmalar sonucunda karaciğerde tespit edilen kötü huylu tümörlerin en sık nedenlerinin sindirim sisteminden kaynaklanan kanser türlerinin metastazlarından kaynaklandığını göstermiştir. Evet, karaciğer kökenli kanserlerin gelişiminde etkili faktörler de şunlardır. Hepatit virüs enfeksiyonları. Hepatit B ve hepatit C virüs enfeksiyonlarının etkisinde kalan karaciğer hücrelerinde ilerleyen dönemlerde kanser gelişme riski yüksektir. Kronik alkol. Uzun süre alkol kullanımına bağlı karaciğer hücrelerinin harap olması ve siroz gelişmesi halinde karaciğer kanseri gelişme riski artmaktadır. Toksik maddelere maruz kalınması. Aflatoksin adı verilen, küflenmiş gıdalardan kaynaklanan mantar kökenli toksinlerin vücuda alınması sonucunda karaciğer anjiosarkomu başta olmak üzere kanser gelişme riski artar. Sigara kullanımı. Sigara kullanımı ile birlikte vücuda alınan kanserojen maddeler hemen tüm kanser türlerinde olduğu gibi karaciğer kanseri gelişme ihtimalini artırmaktadır.
Steroid kullanımı. Yapay testosteron gibi steroid özelliğe sahip hormon bazlı ilaçların çeşitli nedenlerle kullanımı sonucunda karaciğer kanseri gelişme riski artmaktadır. Ve genetik hastalıklar. Wilson hastalığı, alfa-1 antitripsin eksikliği, hemokromatozis gibi karaciğer dokusunda ileri derecede harabiyetle sonuçlanan bazı genetik hastalıklarla karaciğer gelişme riski yüksektir. Peki karaciğer kanserinin belirtileri nelerdir? Karaciğer kanserine bağlı gelişen klinik belirtiler, kanser dokusunun gelişimi, boyutu, türü ve yayılım düzeyi gibi partnerlere bağlı olarak değişkenlik göstermektedir. Bununla birlikte şu belirtiler karaciğer kanseri seyrinde artış olduğunu göstermektedir. Karında rahatsızlık hissi, karın ağrısı ve hassasiyet, sarılık, bulantı ve kusma, iştah kaybı, çabuk yorulma, açıklanamayan kilo kaybı, ciltte kendiliğinden ortaya çıkan veya kolay oluşan morluklar, halsizlik ve yorgunluk ve ateş. Evet, şimdi gelelim karaciğer sağlığı için beslenme şekline. Karaciğer yağlanmasından kaçınmak için unlu, yağlı ve şekerli ürünlerin az tüketilmesi önemli. Zeytinyağı ile yapılmış sebze yemekleri, balık, salata, kuru baklagiller, turp, lahana, kara lahana, Brüksel lahanası, karnabahar, brokoli, roka, tere, kırmızı pancar, havuç, sarımsak karaciğer dostu besinlerdir. Karaciğer yağlanması önlem alınmazsa zamanla karaciğerde siroz veya kansere yol açar. Evet, antioksidan etkileriyle karaciğeri temizleyen ve koruyan besinler: enginar, limon, greyfurt, elma, havuç, yeşil yapraklı sebzeler, sarımsak, avokado, tam tahıllar, zerdeçal, ceviz ve hindiba. Evet, lif bakımından zengin olan yiyecekler de şunlar: meyve ve sebzeler, tam buğday ekmeği, esmer pirinç, kinoa ve yulaf gibi tam tahıllar, derisiz tavuk, balık, soya peyniri ve fasulye gibi yağsız protein kaynakları, yağsız süt, peynir ve yoğurt gibi az yağlı süt ürünleri, fındık ve tohumlar. Ayrıca brokoli, avokado, havuç, yeşil yapraklı sebzeler, greyfurt, çilek, üzüm, limon, portakal, sarımsak ve ceviz sağlıklı bir karaciğer için tüketilmesi gereken önemli besinler. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.